Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün sizlerle O sesimizin sevgili öğrencilerim hece ve kelime oluşturmasını birlikte göreceğiz. Evet, benle birlikte kalemle birlikte okuyalım lütfen. O, N, on, on, O, N, on, on, O, T, ot, ot. Tekrar. O, T. Birleştiriyoruz. Ot, ot. O, L, ol, ol. O, L, ol, ol. N, O, no, no, no. N, O, no, no. T, O, to, to. T, O, to, to. L, O, lo, lo. L, O, lo, lo. A, lo, alo, alo. A, lo, alo, alo. O, to, oto, oto. O, to, oto, oto.
Ol, ta, olta, olta, ol, ta, olta, olta. No, ta, nota, nota, no, ta, nota, nota. O, tel, otel, otel. O, tel, otel, otel. O, lan, olan, olan. O, lan, olan, olan. O, nat, onat, onat. Evet, isim olunca ilk harfini bakın büyük O yaptık. O, nat, onat, onat. O, nan, onan, onan. O, nan, onan, onan. Ot, la, otla, otla. Ot, la, otla, otla. Ton, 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 ton. Evet, şimdi cümleler okuyoruz sevgili öğrencilerim. Lütfen hızlı bir şekilde okumaya çalışalım. Tonton nine. Tekrar. Tonton nine. On lale. On lale. Ela, o, otel. Ela, o, otel. Nil, not etti. Nil, not etti. Ata, ot, at. Ata, ot, at.
Alo, onat. Alo, onat. Evet sevgili öğrencilerim, yazma çalışmalarımız var. Onu da hemen bir sonraki dersimizde hemen çekeceğim. Onu da lütfen izlemeyi unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.